Ne bir hoş geldin, ne nasılsın hayatım. Günün nasıl geçti yok değil mi? Bunlar senin kitabında yok.
Kaç gündür nerelerdesin sen Umut?
Özür dilerim anneciğim. Arkadaşlarla PlayStation oynamaya dalmışız da.
Sen ne biçim adamsın ya?
Ne o cicim, beğenemedin mi? Aşkın bir tanendim hani. Şimdi böyle mi olduk?
Bir haftadır neredeydin? Telefonun da sürekli kapalı.
Yiyecek bir şeyler hazırla da yiyelim. Acıktım.
Sana soruyorum. Neredesin bir haftadır?
Özledin mi beni?
Hiçbir aramak aklına gelmedi mi? Bu kız beni merak etmiştir diye hiç düşünmedin mi?
Boş ver. Sen hiç meraktan öleni gördün mü bugüne kadar? Ama insan susuzluktan ölebilir. Öyle değil mi? Hadi gülüm. Şu dolaba kadar uza da erkeğine bir bira getiriver.
Zıkkımın kökünü iç. Ben çıkıyorum. Sevgili miyiz, askerlik arkadaşımız belli değil ya.
Nereye böyle?
Eh, bırak beni. Nereye istersem oraya giderim. Sana ne?
Senin gibi bir kadın bırakılır mı be? Şimdi görürsün sen. Demek sert oynamak istiyorsun he?
Hayvan herif.
Bakın, bu benim için çok ama çok önemli.
Ne işin var senin burada?
Ben de seni gördüğüme sevindim.
Ne işin var burada dedim. Ha? Hemen git. Yoksa polis çağırırım.
Olur. Hatta polisle beraber çok sevgili arkadaşın Özlem'i de çağır istersen. Ona kocasının gece gece senin evinde ne işi olduğunu belki de izah etmek istersin.
Ne istiyorsun Umut?
Biraz parasal destek desek. Aa, yoksa Özlem'den mi isteyeyim?
<laughs> Ortada bir şey yok ki. Ne saçmalıyorsun sen?
Peki, sen bilirsin.
Dur, dur, dur. Tamam. Yarın seni arayacağım, tamam mı? Benden telefon bekle.
Özlem'le bekleyeceğim.
Nihayetinde o da bizim özel işimiz.
Para hazır mı? Benimki de laf. Koskoca bankada para olmaz mı?
Evet, bankada benim zaten.
Bana bak. Alay etmeyi kes de çık şu parayı. Ha şöyle.
Tamam mı? Artık beni rahat bırak.
Bu daha başlangıç güzelim. Ne oldu? Altın yumurtlayan tavuğu bu kadar kolay mı bırakacağımı sandın? Ama yine de sen bilirsin. İster ver, ister verme. Bak güzelim, bendeki bilgilere servet verecek biri çıkacaktır elbette.
Umut, bu parayı bile zor denkleştirdim. Başka veremem.
Komik olma Sevda. Bankada çalışıyorsun. Ve Selçuk Karlıdağ'ın metresisin. Bir elin yağda, bir elin balda. Bu para bana ne kadar yeter bilmem. Bittiğinde sen de ben de öğrenmiş oluruz. Şimdilik hoşça kal.